Arkadaşlar bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce malzemeyi tanıtalım. Burada 500 gram peynirimiz var. Bir kalıp. 5 tane yumurtamız var. Ortalama 3,5 su bardağı da un kullanacağız. 1 tatlı kaşığı da tuz kullanacağız. Bu böreğimiz yağsız olacak. Katı yağ kullanmayacağız. Sadece 1 çay bardağı civarında sıvı yağ kullanacağız. Önce bir 5 tane yumurtamızı kıralım. Yumurtalarımızı kırdık. Şimdi ben işin zor tarafına geçiyorum. Kolay tarafına da hanım geçsin. Hamuru yoğurmaya başlayacak. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu attık. Yumurtayı şöyle önce bir çırpıyoruz. Arkadaşlar ölçülü tarif olduğu için kolay kolay sapma olmaz. Sadece unun özüne göre değişir. O da ne olur? Bir kaşık eksik, bir kaşık fazla olur. Şimdi bunu yoğurmaya başlayacağız. Hemen kenarda yarım su bardağı un daha hazırlayacağım. Yarım bardak unumuzu da ilave ettik. 3,5 su bardağı un oldu. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Hamurumuzda su olmadığı için sadece un ve yumurta olduğundan dolayı ne yapıyor? Hamurumuz elimize çok yapışma yapıyor. Yoğururken içine katacağınız yağdan elinize az bir şey sürersiniz. Hamur elinize yapışmaz. Hiç abartmadan sadece elinize bulaşacak kadar sürün. Hamur elinizden kurtulur. Çok güzel bir hamurumuz çıkar. Ben sizden habersiz olmasın diye onu gösterdim. Her işin arka tarafında da püf noktaları var. Onu da gösterdik. Şimdi hamurumuzu da gösterelim. Hamurumuz tam kulak memesi kıvamında oldu. Görüyor musunuz? Sadece parmaklarınızı bir kere yağlayın. Hamurun yapışmasından kurtulun. Önce hamur matın üstünü şöyle bir unluyoruz. Hamurumuz yapışma yapmasın. Bu hamuru dinlendirmeye gerek yok. Şimdi bezeler haline alacağız. Arkadaşlar 3 hamur altta, 3 hamur üstte kullanacağız. Onun için ne yapıyoruz? 6 beze haline getiriyoruz. Ona göre de tepsimizi ayarlayacağız. Hamurumuzun bir tanesini alttan çiğ kullanacağız. Bir tanesini de üstten çiğ kullanacağız. Ocakta da suyumuz kaynıyor. Hazır bizi bekliyor. 6. bezemiz. İçeri içeri kıvırıyoruz. Ondan sonra yuvarlıyoruz.
Hemen altlarını bir unluyoruz hamurlarımız yapışmasın diye. Tam anne usulü börek olacak. Midenizde ekşime, yanma olmayacak. Üzerine hafiften bir un serpiyoruz. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çevire çevire her tarafını eşit bir şekilde ne yapacağız? Hamurumuzu açacağız. 6 tane hamurumuzu da merdaneyle ufak ufak açtık. Özellikle yeni merak eden, börek çörek yapan arkadaşlar ilk aşamada merdane kullansınlar. Merdanenin hamur açması oklavaya göre daha kolay. Merdane belli bir ölçüye getirdikten sonra hepsini oklavayla açabilirler. Arkadaşlar ara ara unlayarak ne yapacağız? Çevire çevire hamurumuzu açacağız. Bir tanesinin açıldığını göstereceğim. Zamanınızı çalmamak için tamamını göstermeyeceğim. Hamuru açtığımız zaman hamur matının altındaki yazıların tamamı görünecek. Ne kadar ince olursa böreğimiz o kadar güzel olur, o kadar lezzetli olur. Hamurumuzu iyice inceltiyoruz. Tam tepsinin ölçülerine denk getirmeye çalışıyoruz. İlk hamurumuz hazır. Hepsini bu şekilde açacağız. Şimdi bu hamuru çiğden tepsinin dibine yerleştireceğiz. Tabi tepsinin dibini bir yağlayacağız. Hemen tepsinin dibini bir yağlıyoruz. Tekrar bir daha söyleyeyim, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arada hanıma da deyin eline sağlık yenge diye. İlk hamurumuzu çiğden tepsinin dibine bir yerleştiriyoruz. Bir tane de tepsinin en üstüne koymak için haşlamadığımız çiğden olan hamurdan yapacağız. Sıra geldi diğer hamurları açmaya. Arkadaşlar hamurlarımızın 5 tanesini de açtık. Şimdi 6. hamuru açıyoruz. Bu en son hamurumuz. Bunu çiğden üzerine koyacağız. Kesinlikle şunu iyi bilin. Ben börek yapmayı bilmiyorum, hamur açmayı bilmiyorum diye endişeye kapılmayın. Girin mutfağa, yamuk yumuk olsun, eğri olsun, nasıl olursa olsun.
Sonunda size güzel bir börek çıkar. Birinci denemede olmasa ikinci denemede elinizi alıştırmış olursunuz. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. İlk bir yere çalışmaya gittiğimde benden 500 porsiyon pizza istediler. 500 porsiyon pizza ve pizzayı da hayatımda ilk defa yapacağım. Ne yaptım? İçeride çalışan personel tamamını çıkarttım. Kapıyı kilitledim. 500 porsiyon pizzayı bitirdim, yaptım. Ondan sonra milleti çağırdım, fırına attım. Demek ki insan isterse her şeyi yapabiliyor. Bu işte sadece cesur olmak önemli. Hamurlarımızı hazırladık. Hemen suyumuzun içine bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tuz da ne yapacak? Hamurumuzun erimesini önleyecek, hamurumuzu koruyacak. Şimdi özellikle tam saniyesini tutuyorum. Hamuru attık, suyu hafiften bir soğuttu. Suyun kaynamasını bekleyeceğiz. Aynı canlı yayın gibi videoyu kapatmayacağım, kısmayacağım. Tam saniyesini size ben söyleyeceğim. 30 saniye oldu. Hamurumuz yavaş yavaş kabarmaya başladı. Bakın şöyle. Su kaynadıktan sonraki saniyeye bakıyoruz şimdi de. Arkadaşlar 46 saniye oldu toplam süre. Hamurumuz kabarmaya başladı. Suya attıktan sonra tamamen 1 dakika geçti. 30 saniye kaynama süresi, ortalama 40 saniyede kaynaktan sonra olan süre geçti. Yani neymiş? Kaynadıktan sonra 30 saniye arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Bir daha gösterelim. En ufak bir dağılma, deformasyon yok. Şimdi tepsimizin başına geçiyoruz. Hemen tepsinin dibine serdiğimiz börek yufkasını ne yapıyoruz? Bir yağlıyoruz. Her tarafını iyice yağladıktan sonra sıvı yağ hamurları üzerine tek tek dizeceğiz. Hamurların suyunu süzdürerek koyacağız üzerine. Arkadaşlar birinci sıraya dizdik, hemen üzerini bir yağlıyoruz. Aynı bu şekilde hamurları sırayla dizeceğiz. Her katını yağlayarak. Arkadaşlar üçüncü sıramızda dizdik. Aynı şekilde yağlayarak. Sıra geldi yağını sürmeye.
Tam 3. katta peynirleri ilave edeceğiz. Börekle ilgili şunu söyleyeyim. Daha önce de anlattığım gibi kesinlikle cesur olun. Hamurunuz dağılmış, parçalanmış hiç önemli değil. Her zaman kıymadan zengin böreği olacak değil ya. Bugün de peynirden zengin böreği olsun. Peynirin tamamını içine atıyoruz. Sonuçta işletme değil, evimizde, çoluğumuzla çocuğumuzla kendimiz yiyeceğiz. Şimdi üzerine öbür kat atacağız. Son katımızı da ne yapıyoruz? Yağlıyoruz. Şimdi üzerine bir tane de haşlanmamış çiğden hamur koyacağız. Hamurla ilgili özellikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar hamuru haşladığınız gibi soğuk suyun içine atıyorsunuz. Soğuk suyun içinde fazla bekletmeyin. 2-3 dakika soğuk suyun içinde dursun yeterli, hemen sudan çıkardım. Börekten artan sıvı yağımız vardı. Hemen üzerine bir yumurta sarısı döküyoruz. Onu güzelce yumurta sarısıyla bir çırpıyoruz. Böreğimizin üstüne o karışımın tamamını süreceğiz. Fırınımız sıcak, bizi bekliyor. Arkadaşlar işin zor tarafında yine ben varım. Fırının orta bölümünde 190 derecede tam pişme süresini söyleyeceğim. Fanlı fırınımız alt üst çalışıyor. Arkadaşlar böreğimizi şöyle bir gösterelim. Tam 22 dakika oldu. 18 dakika kaldı. Arkadaşlar şimdi böreğimizi gösteriyoruz. 190 derecede tam 40 dakika doldu. Ara ara da kontrol edin. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Bir de altına bakın. Altı da üstü de mis gibi pişmiş. Şimdi bunun üstüne bir örtü sereceğiz. Ortalama 5 dakika bir bekleteceğiz. Biraz yumuşatacağız. Arkadaşlar örtüyle 5 dakika beklettik. Şimdi istediğimiz ölçülerde böreğimizi keseceğiz. Hemen şöyle işin zor tarafına geçeyim. Böreğimizi bir tabağımıza dizelim. Bir tanesinin de tabii altını üstünü göstereceğiz, içini göstereceğiz. Kenardan da bir tane aldım. Şöyle bir altını gösterelim.
İçinden de maşallah koca koca peynirler düşüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçek bir su böreği. Şöyle içini de bir gösterelim. Bunun yanına çok güzel bir çay ya da böyle güzel bir köpüklü ayran, güzel bir salata gider. Arkadaşlar böreğimiz bu. Bana da destek olan, yardım eden hanımın da eline sağlık diyorum. Sayfamda 1300'ün üzerinde yemektarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.